Yanlış kullanım arabanın sıfırını bile dinlemez arkadaşlar. Arabanın kilometresi o kadar düşük ki aklınız hayaliniz durur. Şimdi şanzımandan arabanın yeni olduğunu anlayacaksınız. Arkadaşlar ne temizlik yaptım ne bir şey. Pırıl pırıl.
Aslında senin söylemen daha iyi olur. Neyse.
Daha debriyaj çatalı toz tutmamış.
Dur bir arayayım da şeyin derim, Çorlu'nun yanındayım ben derim.
Ama yanlış kullanım. Ayağını debriyajda tutma. Ani kalkış. Aracı zorlayarak kalkış yapma. Yepyeni debriyajı ne hale getirmiş arkadaşlar. Kemal Usta, ne diyorsun bu konuya?
Biraz ani şey debriyaj biraz da yük. Yük de arkadaşlar. Ticari, hafif ticari.
Hafif ticari araçlarda yükü fazla attıkları da oluyor değil mi?
Aynen.
Evet, volandında bir şey var mı?
Yok abi, pırıl pırıl yeni araba.
Evet, gördüğünüz gibi.